Oyunda takipçileri, bugün online yeni başlıyoruz ve Minecraft'ta
Minecraft Pocket Edition tabii ki de. İmleç kontrolünü kullanıyoruz biz.
Türkçe yaptık yamasını. O arkadaş sağ olsun artık Türkçe'ye çekebiliyorum. Normalde İngilizce'de hiçbir şey anlayamıyordum. Ne, şu neydi, bu neydi?
Ya Türkçe oynayınca sanki bilgisayar hissi veriyor ya.
Karıştırıyordum. Aynen abi. Sen de şu an kaç tane ağacın şey koparttığından var? Tahta yap bakalım kaç tane var.
Bende on iki on dört tane var şey.
Bende on bir tane. Hepsini tahtaya dönüştür abi.
Ben, benim
Ki sonra kırk dört tane oldu benim. Senin de kırklarda olacak. kırk altı gibi olacak. kırk altı ne abi? kırk altıdan çok. elli olacak seninki bence. ellilerde duracak. Abi hadi birbirimizi arayalım. Yan yana kazalım sonra da. Abi sen beni ara, ben seni arayayım, birbirimizi buluruz.
Abi ben şu an tam evlilik bir yer buldum yalnız. Şuraya bir benim şeyden baksana.
Abi seni gördüm.
Müthiş bir yer değil mi abi ya?
Abi tam düzlük. Biz buraya evimizi kuralım abi. Her tüm şu çimenleri kaz abi.
Abi zaten kendinden gidiyorlar yani.
Abi tüm şu çimenleri kazalım da.
İlk bölüm böyle yaparız. İkinci bölüm herhalde gideriz madene.
İlk önce evimizi tamamlayalım abi. Sonra madene başlarız.
Abi sen evi hallet. Ben direkt madene giriyorum. Şöyle.
Abi girme.
Şöyle.
Şuraya düz ilk önce evimizi yapalım abi.
Benim ben de arkadaşlar benim skinim troll.
Chest'imizi koyalım. Benim size ölüm kafa bakın. Şimdi göstereceğim. Daha doğrusu.
Gösterdim zaten.
Şuradan bakın.
Ölüm kafa nedir ya?
Yiğit'e de abi sen bir dur, ben de şöyle sana doğru bakayım da arkadaşlar seni de görsün. Dön abi.
Ya çıktı oyundan.
Abi o.
Daha çıkmamış.
Abi bana doğru bir bak. Arkadaşlar seni de görsün. Biraz saçma yapmışlar ama düzeltememişler.
Açıları yapamamışlar yani.
Aynen abi.
on altı.
Yoksa ben beğendim.
Ben tam troll bir insan olduğum için ben de trollü kullandım. Bana bu yakışır diye düşünüyorum. Zorluk modu açık mı abi?
Bakayım abi. Bence açık değilmiş.
Aç.
Açtım abi.
Aç zaten.
Çünkü yorulmadık şu ana kadar.
Sen buraları aç.
Abi bak buradan madene gireriz biz.
Abi orası çok tehlikeli. Çıkamayız. Ben çok güzel bir yol halledeceğim.
Çıkarız abi, sen beni dinle. Abi gel biz hemen biraz daha odun keselim. Eve az kaldı zaten. Bende kırk dört, sende de çok var.
Ben crafting table yapayım.
Abi yapma ya.
Yaptım. Niye?
Sonra yapardık. İlk önce evi tamamlayalım.
Ben yaptım bile.
Boş ver yap.
Bayağı benim bayağı şey var, meşe ağacı tahtası. Ben evimde
Abi benim iki türden var. Ee, altmış tane toplamda.
hop ben yanlış başladım.
Tüm ağaçtan kestiğim için önüme gelen. Abi biraz da yemek toplarız. İkinci bölüm yemek avı da olabilir arkadaşlar.
<laughs> Yemek avı.
<laughs> Abi ne yapalım? Abi ben yaptım. Biraz daha kazanmış çimenlere.
Ha, bayağı
Abi ben evlilik yer buldum. Şimdi yapıyorum.
ben bak oraya yapma. İki ev yapalım.
Yok abi.
Ben öyle yapacağım.
Hiç sarmaz.
Ha bak direkt toprağa kaz, altındaki şeyi veriyor, üstündeki şeyi veriyor zaten. Otomatikman kırılıyor tohum.
Abi bak burası çok iyi oldu. Bir tane büyük ev yapalım.
Ha ben
Ne dersin?
yok abi.
İki eve hiç uğraşmayalım.
İki oda yapalım bence. En iyisi öyle.
Aynen büyük ev yapalım, ikiye bölelim. Benim hemen şurada bir yerde domuz görmüştüm.
Ben acaba ağır mı yapsam? Öyle bir şey mi?
Abi ben inek gördüm. Onu öldüreceğim.
Onu ben de görmüştüm abi.
Evimize bir tane e,
Sana sakladım.
evimize bir tane süre durdurdum arkadaşlar.
Pişirelim hemen.
Onun için özür dilerim. Sonra şu ineği kesecektim. Lan açım açım gel hadi. Abi ineği öldüreyim mi?
Öldür.
Acıdın mı abi?
Hayır.
<laughs> Abi sen var ya tam trollsün.
Takta King.
Bir de ada bak ada.
Taklacı.
Takla King yiyeceğiyor.
Taklacı King.
Her neyse. Abi ben evi yapıyorum.
Ben başladım bile oğlum. Ya ben alacaktım.
Ne abi ne olacak, sen ben takım değil miyiz?
Hayır.
Ya abi. Bekle ben şöyle koydum. Tamam abi çok eve büyük. Abi saldırma salak mısın ya?
Abi bak. İlk bölümde ölmeyelim. Evet arkadaşlar, seri böyle olacak. Ee, ikimizden biri, ikimiz de ölene kadar oynayacağız.
Ne oğlum, hemen ölürüz. Seri hemen biter la.
Abi ama hayır.
Allah korusun.
Mesela ilkin ben öldüm ya.
Biz birbirimize...
Oynamamazlıktan gelmeyeceğim. Bak beni öldüreceksin şimdi. Üç kalbim kaldı abi ya.
Hayır.
Bak yapma, seri hemen biter.
Bitsin.
E, abi ya. Sen var ya. Tam trollük adamsın.
Biliyorum.
<laughs> Bakın.
Karnım aç.
<laughs> Aç aç. Git yemek ye. <laughs> Evet.
Yemek ver.
Bende var mı sanki? Benim bile karnım aç. Şu an zor dayanıyorum. Zorluk modunu kapayım mı? <laughs> Benim canım da az zaten senin yüzünden.
Aa.
Şöyle ben kum avına gidiyorum abi. Hemen dibimizde kum var ki cam yapalım.
Yapalım.
Troll troll troll. Sıkıldım ben bu trollden. Abi sen sıkılmadın ne? Böyle yapıyorsun lan.
Yok, sıkılmadım.
Sana da bir şey denilmiyor. Ne desem? Hayır diyorsun. Şimdi zombiler basacak abi.
Hayır.
Öl. Sen vuruyorsun sandım. Zombiymiş. Zorluk modunu kapayacağım. Özür dilerim onun için arkadaş.
Kapama. Ya ben boşuna mı tahta kılıç yaptım?
Kapadım. <laughs>
Aa, seni öldürürüm falan mı?
Abi öldüm ya.
<laughs>
Abi senin yüzünden seri bitecek ya.
Hayır.
İki görün.
Bu sayılmıyor.
Benim eşyalarımı alma abi.
Tamam.
Aldı bile. <laughs> İzleyin. Evi kaybettim, iyi mi oldu şimdi?
Evet. Ben dedim sana zorluk modunu kapama.
Abi buldum. <laughs> Oğlum öyle miydim?
Gel lan buraya. Gel lan.
Bırak eşyalarımı alayım.
Hoppala. Vurmayacağım.
Ya vurma ya. Sıkılmadın mı vurmaktan?
Tamam, başlattın mı?
<laughs>
<laughs>
Abi atsana ya. Bak seni öldürürüm.
Al al.
Şuraya odama at, benim odama at. Ya vurma, eşyalarımın hepsini at.
Ne vardı ki sanki?
Tahta falan.
Tahta falan sanki ne var?
Tahta tohum. Bak ben sana göstermiyorum. O tohumlar.
Dokuz. Ha, top benim yok muydu?
Abi at işte ya.
Ben takım değil miyiz?
Takım değil mi deyip geçme. <laughs> Sen de düşün.
Al sen, sen, sen uğraş.
Eşyalarımı ver lan. Levelim de sana gitti.
Oh. Ya benim levelim niye sıfır?
Yo tohumlarımı da vereceksin abi.
Benim levelim niye sıfır?
Benim de sıfır. Bilmiyorum işte. Abi daha çok vardı bak, dürüstçe söyle ya.
Hayır.
Ya abi bak seni atarım harbi. Ben de çıkarım, o zaman sen de çıkmış olursun bak.
O nasıl bir şey? <laughs> Deneme sakın, biliyorum.
Yaparım abi bak, harbi yaparım. Eşyalarımı ver.
Hayır bak öldürebilirim bak. Benim dokuz tane yoktu.
Dur, gel lan.
Bekle.
Bekle, benimkisi de kasıyor. Sonra kapışırız. V S atarız.
Seni ver lan eşyalarımı.
Açsana lan zorlu. Vereceğim, dur kasıyor.
<laughs> Vereceğine söz ver.
Aa, vurdum, kasması geçti.
Ver lan.
Gel haklı valla.
Ya oğlum ver ya.
Tamam tamam dur. Al.
Dur şimdi gene vurur deli olurum.
Bunlar senin değil. Hak yemeyelim.
<laughs> Ya adama bak ya. Al. Lan al kapını.
Al senin olsun.
Neyse ben alayım. <laughs> Eşyalarımı koyacağım mı?
Bu ev niye bu kadar orantısız oldu?
<laughs> Benim eşyalarımı.
Yere gömük oldu ev.
Abi benim eşyalarımı vermedin diye öyle oldu.
Allah Allah.
Bak yetmedi benim şimdi eşyalarım.
Olsun.
Beni deli etme. Tüm yeri kapa abi şimdi sen.
Aa, yanlış yere koydum. Ya difficulty'yi aç.
Abi vereceksen açarım.
Vermeyeceğim. Bir şey yok ki oğlum, tohumum var zaten.
Tohumla tahtam vardı. Biraz şuraları kapla tamam. Abi bu ne? Kapıyı nereye koyuyorsun ya?
Abi biz şu an yerin altındayız.
Abi bir ben şöyle kazayım.
Burası yerin altı.
Şöyle kazayım da bundan sonra da videoyu bitireyim.
Kapıyı buraya koymayayım. Ne bitireceksin?
Videoyu.
Niye bitireceksin? Çok mu uzun oldu? Ya videonun sonuna eşyalarımızı koyalım chest yapıp sonra V S atalım.
<laughs> Abi ikinci bölüm. Abi öyle hiç yapmayalım.
Bence öyle yapalım.
Abi birbirimizi niye öldüreceğiz boş boşa?
Ben chest yaptım. Ne güzel işte oğlum.
Salaksın çünkü sen.
Chest'e koy eşyalarını. Ben V S atmak için bir tek elinde kılıcın olsun abi. V S hatta elle atalım.
Lan senin yüzünden benim kılıcım bile yok.
Benim yok. Benim vardı bir tek kılıç. Al sana kılıç yap. Ben al kılıcı al, almayacağım. Koy lan eşyalarını.
Bekle abi. Ben şöyle kazayım da.
Zaten toprakta dalacak halin yok. Gel başlayalım V S.
Abi bekle, hayır.
Abi ben arena yapıyorum şuraya. Arenadan çıkan
Arana da sıkılınca birbirimize dövüşelim. <laughs> Çok iyi olur abi.
şu boşluğa düşen gebersin.
Boşluğu niye kazıyorsun?
Tamam.
Adama bak ölmem.
Burası arenanın dışı.
Lan salak bura benim <laughs> evim.
Ne olsun? Gel şimdi abi. Gel kapışalım.
Abi bekle. Bir sonraki videoya düştü abi.
Nerede? Hayır düşmedi.
Tamam bir kapışalım. Ondan sonra da videoyu bitireyim.
Hı. Tamam öyle yapalım. Gel lan buraya.
Abi orada benim yerim.
Neredesin? Tam sonra hallederiz ikinci videoda.
Kapıyı kapayamıyorum.
Gel lan. Hı, başla.
Benim için. Bekle. Başlamadı.
He tamam dur.
Eşyalarımı koymadı.
Koy. Ben de koy.
Sonra alırım ya kendi eşyalarımı.
Şimdi kim troll kim korkunç onu göreceğiz.
Abi şu toprakların diğer kısmını.
Hayır kalsın hadi.
Aynen.
Bir V S atacağız alt üstü. Bir bir action.
<laughs> Abi yandan zombiler de saldırdı. <laughs> Ben ölmek üzereyim. Ay. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir buçuk canla.
Ee, birazdan başlarız diğer videoya da. Abi diğer videoda ne yapacağız? Onu şimdiden söyleyelim de.
Seni döveceğiz.
Hayır abi. Ya vs atarız. E, sıkılırsak. Abi Enderman'i buldum. İlk önce şunu savaşımı öyle bitireceğim arkadaşlar.
Sen, sen, sen çok zekisin, biz salağız.
Abi ışınlandı. Ben vazgeçiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben örümcek öldüremiyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Gel lan buraya.